Ünlü medya patronu Semih Cansöken'in uyuşturucu baronu Kıyma lakaplı İsmail Onur'un gizli ortağı olduğu yönündeki söylentiler son günlerde tekrar gündeme damgasını vurdu.
Şunun sesini kıs. Bu ne saçmalık ya. Ya bu ne saçmalık. Tek bir delil yok tanıştığımıza dair. İyi ki ikimiz de Amsterdam'a gitmişiz.
Aynı uçakla efendim.
İyi. İyi ki ikimiz de aynı uçakla Amsterdam'a gitmişiz.
Ee, yan yana koltuklar dört A dört B, bir, bir business class.
Uğur, sen bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun?
Yo hayır Semih Bey, yani aynı uçakta yan yana koltuklarda olmanız ne büyük bir talihsizlik, onu söylemeye çalışıyordum ben.
Tuttular, ortak yapıverdiler bir anda. Bu ne saçmalık ya?
Bırak canım şeyine. Yani oluruna bırak. Sular durulsun. Yavaş yavaş her şey unutulur.
Unutuyoruz, unutuyoruz, unutuyoruz.
Unuttuk. Ben unuttum.
Bitti. Unuttuk.
Aa, Zeynep'ten haber var mı? Ha? Memnun muymuş o köylük yerde?
Konuştuk. Özlemiş oraları.
Ya annesi babası sağ olsa anlayacağım. Yani onları görmeye gitti diyeceğim ama çok gereksiz böylesi. Ne işi var o köylük yerde? Sen en iyisi ara. Hatta git, ikna et gelsin. Köylük yerde işi yok. İstesin ben ona köy kurayım burada.
Canım bırak, daha iki gün oldu kız gideli. Bırak biraz yerleşsin.
Hadi hadi ara sen ara. Boş bırakmaya gelmez.
Semih Bey, jacuzzi'niz hazırmış. Bir de köyün inşaatı ile ilgili hazırlıklara başlamamı arzu eder misiniz?
İstemez, istemez, istemez.
Ee, hangisi? Jacuzzi mi köy mü?
Köy Uğur, köy.
Cevap vermiyor. Derste filan herhalde. O müsait olunca döner. E sen de ha. Sanki karşısına Süpermen çıkacak.
Ekber, yine abuk sabuk şeyler yapıyorsun.
Ya baba bir şey yaptım yok ya.
Hadi yat, geç oldu.
Ya tamam tamam sen yat hadi.
Alo? Alevciğim aramışsın, dersteydim.
Evet canım, aradım. Nasıl, alıştın mı?
Ay öyle özlemişim ki buraları, eski dostları falan.
Hep bahsediyorsun. E ben de çok merak ediyorum.
E bir gün sen de gelirsin canım, görünce bayılacaksın.
Ha tamam. O zaman hemen yola çıkıyorum.
Aa, şaka mı yapıyorsun sen ya?
Yarın görüşürüz. Bay bay.
E, Alev? Alev?
Merhaba.
Buyurun.
Bir şey soracaktım. Küçükköy İlkokulu nerede?
Karşıda.
<laughs> Görmemişim. Teşekkürler. Görüşürüz.
Vay. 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 Kimden bu sarıgacı he? Manita mı yaptın yoksa?
Yok oğlum, okulu sordu.
Okulu mu sordu? Ya hoca falansa ben tekrar okula yazılırım ha. <laughs> Beni ne biçim kesti gördün mü?
Atma lan, nerede kesti?
Ne atacağım be Allah Allah.
Buralara neden gelmek istediğini şimdi daha iyi anlıyorum.
Çok güzel yerler değil mi? Cennet gibi.
Onu demiyorum ayol. Ben erkeklerinden bahsediyorum. Ne kadar yakışıklı olduklarından bahsetmemiştin.
<laughs> Sen dalga mı geçiyorsun ya? Kimi gördün ki?
Ya biri yol tarif etti. Bir seksi, bir seksi bir şey anlatamam sana. Biraz utangaç. Ama bak Tom Cruise.
Ee, İstanbul'da ne var ne yok?
Semih seni soruyor. Biliyorsun sana deli oluyor.
Herkese deli oluyor o.
Bak ne dedi biliyor musun? Al getir onu İstanbul'a dedi. İste seni yıldız bile yapar. Kızım bütün kızlar onun peşinde. Bir sen yüz vermiyorsun adama.
Benim öyle şeylerde gözüm yok Alev. Bak doğup büyüdüğüm yere geldim. Çocukları eğitiyorum. Huzur istiyorum, huzur. Burada da huzur buluyorum.
Ama maalesef ki huzur karın doyurmuyor şekerim. Ya?
Zil çaldı, ders yetişmem gerek. Sana anahtarı vereyim, sen eve git biraz dinlen. Akşam görüşürüz. Evi biliyor musun?
Yo.
Geldiğin yoldan geri dön. Akasya Apartmanı daire üç. Kime sorsan söyler.
Şş, belki o yakışıklı yine görürüm. Seksi seksi bana böyle yol tarif eder. Ay.
Ay Alev hadi hadi.
Yani ya. O çok tatlı adam gerçekten.
Geç kalıyorum.
Tamam.
Ne biçim kağıt atıyorsun ya? Yavaş.
Aha. Oğlum araba resmen yakıyor be. Yılan yılan. Değil mi lan?
Oğlum yapma diyorum bak koyacağım kafana ha.
Hadi oynayın hadi hadi.
Allah Allah.
Oy oy. Hadi hadi hadi.
Vasquez'ten Villa, Villa'dan Messi'ye, Messi, Messi kaça kaç kaça Messi vuruyor ama top dağlara taşlara gidiyor.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Ben size bunun için mi maaş veriyorum ya? Çırak sil masaları çabuk. Git öteki masayı da sil. Belediye temizliği yapmayın burada. Hadi oğlum sen de işinin başına. Ha dur dur. Geldi mi yoğurtçu?
Yoğurtçu geldi ama abi yoğurt vermedi.
Niye?
Önce borcunu versin diyor.
Tamam ya veririz veririz. Hadi oğlum git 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 arkaya.
Merhaba.
Ah merhaba. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Ha, e, siz kahvede görmüştüm biraz önce. O.
Aa evet evet.
Evet.
Hoş geldiniz.
Evet.
Şeref verdiniz. Buyurun oturmaz mısınız? Sizle karşılaşmışım.
Teşekkür ederim.
Nasıl unutabilirim? <laughs> Ne alırdınız efendim?
Manda yoğurdu var mı?
Mandamız var da yoğurdumuz yok. Malum çok yoğunuz bu aralar, yetiştiremiyoruz.
Ne var yiyecek? Yani buraya özel.
Özel, e, bizim kuru fasulyemiz mesela çok meşhurdur. İsterseniz hemen getireyim.
Evet.
E, pilav alır mıyız?
Evet.
Turşu.
Hayır.
E, Ramo, bir kuru fasulye pilav alalım.
Hemen geldi abi.
E, adınız neydi acaba?
E, Alev.
Alev.
Buyurun.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Ne kadar güzel bir isim. Alev. Gözlerinizde alev alev ışıldıyor maşallah. <laughs> İstanbul'dan mı?
Hı hı. Evet.
Neresinden? Avrupa, Anadolu.
Avrupa.
Avrupa. Hii, İçinden mi? Avrupa'yı avucumun içi gibi bilirim ben, biliyor musunuz? Askerliğimi orada yaptım ben, Kasımpaşa'da. Denizciydim. <laughs> Ama işte İstanbul'un trafiği çekilmez gerçekten. Aa, ne yapıyorsunuz? Bir saniye lütfen. Lütfen. Benim telefonumdan konuşun. Buyurun.
Ee, ne münasebet canım? Ne münasebet?
E bugün benim her yöne bedavam var da o yüzden. Boşu boşuna size şey yapmasın, e, yazmasın.
Ne münasebet canım?
Hmm.
Ben hesabı alabilir miyim?
Yok, e, bizim ikramımız olsun, hesap yok.
Aa, olur mu canım öyle şey?
Yüz lira yeter o zaman.
Yok. Yüz mü? Ha bizim İstanbul'da bile biz bu parayı yemiyoruz.
Ama siz en meşhur neyiniz var diye sordunuz. Bizim de en meşhur şeyimiz kuru fasulye. Geçenlerde Jean-Claude Van Damme geldi. Paris Hilton geldi.
Buradan alın.
Çok teşekkür ederim. Yine bekleriz. Fişinizde artık bir daha geldiğinizde şey yaparız. Malzemeye bak Ramo. Oğlum gördün mü sarıgacıyı ne biçim asıldı bana be?
Gördüm abi, gördüm.
He? <laughs> Çıkar çıkar şu oyunu oynayalım. Getir. Keyfim yerine geldi.
Tabii tabii hemen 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 abi.
Geç. Geç geç geç.
Hemen.
Gel bakayım.
Oğlum Ekber. Bıçağı unutmuşum oğlum. Bir koşu alıver hadi oğlum. Aman oğlum örtüyü yakacak.